Herkese merhaba arkadaşlar. Pazar bölümünün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde güzel kar imajlarımız oldu. on emlik karımız oldu. otuz emlik, kırk emlik karlarımız da oldu. Yani çok fazla uzun tutmak istemiyorum başlangıç kısmını. Zaten hepsini hangi itemi kaça aldığımızı, hangi itemi kaça sattığımı hepiniz göreceksiniz. Hani ben de her şey şeffaf bir şekilde, her şey hani ortada. İtem fiyatları belli. Bazı itemları bu, bu fiyatına aldım. Bazı itemları bu üstünden aldım. Hani item'ına göre değişti açıkçası. Ee, YouTube'dan item verenler çok oldu. YouTube item vermek için de hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Osman Kozar bu şekilde bu karaktere P M atarsanız e, fiyatta yardımcı olurum. Zaten yani diğer pazarcılara göre daha iyi fiyatlardan itemları alıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, video izleyin. Yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı. Yani ben dislike'e falan çok takılan bir insan değilim. Hani bu görüşünüzü, sizin görüşünüzü görüyorum bu şekilde. Yani dislike ya da like atmayı unutmayın ki sizin görüşünüzü de göreyim. Ama bu, bu bölüm güzel oldu çünkü e, uğraştım böyle şeylerle. Yani montajda falan, editte falan baktım. Yani ya <laughs> güzel yapmaya çalıştım videoyu, öyle söyleyeyim. Neyse çok uzattım yine. İyi seyirler diliyorum. Bir sonraki bölümün sonunda daha doğrusu görüşmek üzere. Arkadaşlar doksan beş M'den artı altı E E alıyorum. yüz on M'den artı yedi Mithril kafalık alıyoruz. No Rebirth Dex on iki basılı. yüz yirmi M'den No Rebirth kolluk alıyoruz arkadaşlar. Mithril. Bu da pazarda yüz otuz falan aşağı yukarı. yüz yirmi altı M'den artı yedi kafalığı satıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. No Rebirth Mithril yüz yirmi altı M. Bunu yanlış hatırlamıyorsam yüz ona almıştık. Ya da yüz on beş, öyle bir şey olması lazım. altmış beş M'den aldığımız Lugias'ı yetmiş iki M'den direkt pazardan çekmişlerdi. Pazara yetmiş M'e koymuştum. Sonra baktım piyasası artmış. yetmiş beş M'e çıkardım. yetmiş beşten satılmış. Yani bir, bir buçuk günde satılm yetmiş M'den satılmayan item yetmiş beş M'den gitti. Yani garip. <laughs> Şu an yüz elli beş M'den bir tane R sekiz Weapon Breaker alıyorum. Bunda pozisyon basılı denk geldi. Daha iyi oldu. Yani iki tane dual R sekiz V B'miz var şu an. Bakalım kaça gidecek. V B'leri yüz yetmiş dört M'den pazara koymuştum. İkisini de altlı üstü. Bir tanesi satılmış arkadaşlar. yüz altmış sekiz nokta sekiz diyebiliriz. Bir tanesini yüz elli beşten, diğerini yüz elli yedi M'den almıştık. yüz elli yedi M'liyi hesaplayacağım. Diğerini de sat, kaça satarsak artık ona göre hesaplarız. Bundan on bir M bir kazancımız var. on bir nokta sekiz yüz. Ya direkt on bir M diyeceğim. sekiz yüz K'yı da artık başka itemlere koyarız. on bir M'lik bir kazancımız var. Adam direkt pazardan çekmiş. Şimdilik bu şekilde iyi seyirler.
Arkadaşlar elli iki M'den artı yedi Voya alıyoruz. Pazarda altmış altmış beş M arası.
Arkadaşlar beş yüz yetmiş M'den Shard'ı alıyoruz. Artı sekiz No Rebirth Shard aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
doksan M'den Dragon Scale alıyoruz arkadaşlar. E, No Rebirth S T R basılı yine bir şekilde. Aynı şekilde adamdan R sekiz M'de aldık yüz on beş M'den. E, bu pazarda yüz yirmi beş M. Yani bir altı yedi M falan e, kazanırız diye düşünüyorum. Tabi bunu eğer pazardan satarsak, satamazsak e, trade'den direkt beş M kazanırız yani. Eğer trade'den satarsak. yüz beş M'den e, Dragon Helmet satıyoruz. No Rebirth. Bunu doksan beş, doksan M'e almıştık. on beş M bir karımız var. Bundan e, şükür güzel kazandık. Arkadaşlar doksan beş M'den aldığımız E E'yi yüz iki M'e veriyoruz. Buradan bir yedi M karımız var. yirmi sekiz M'den Elixir alıyoruz. E, Expansion Elixir No Rebirth. Pazarda otuz dört M falan aşağı yukarı. Arkadaşlar otuz M'den X Elixir'ı satıyorum bu şekilde. Pazarda otuz beşte otuza verdim. Yani zor giden item otuza vereyim dedim. Elimde boşuna bekletmeyeyim. Arkadaşlar Garp yediyi seksen M'den bu şekilde satıyorum. Yani güzel para. Bunu biz yanlış hatırlamıyorsam yetmişten saymıştık. altmış M'den artı yedi No Rebirth Iron Impact alıyorum. Pazarda altmış altı M. Tahminimce e, dört beş M falan bir kazancımız olacak. Tekrar İmilleri satan arkadaştan aldım bunu da. Yeni basmış. Bu açacağıma sana vereyim dedi. Bu elli dokuz iki yüz elli idi. altmıştan anlaştık. altmış M'den aldığımız Iron Impact'i altmış dört M'den direkt pazardan çekmişler. dört M bir kazancımız var burada. Arkadaşlar şu an iki yüz elli M'den iki tane artı iki Emir alıyorum. Bir tane Lycan Staff alıyorum ve artı yedi Garp alıyorum. Bunların tanesini seksenden saydık. Pazarda doksan M. Gitgide fiyatı düşüyor ama e, bu da yirmi M'den saydık. Pazarda yirmi beş M. Bu da buyu altmış beş M yetmişten saydık direkt. E, bu da pazarda seksen beş M falan aşağı yukarı. Şimdi bu şekilde iyi seyirler. altmış sekiz M'den L K B'nin e, satıyoruz arkadaşlar artı sıfır. Bunu yanlış hatırlamıyorsam altmış iki ya da altmış üçten falan almıştık. Bunu e, iki tane itemle beraber aldığımız için tam hani birim fiyatı çıkmıyor yani, öyle diyeyim.
Arkadaşlar şu an iki yüz on beş M'den iki parça e, ron alıyoruz. Rebirth, göğüslük ve donluk. Bir tane artı sıfır L K B aldık. Bunu iki yüz otuz M'e falan satarız diye düşünüyorum tahminimce.
yüz otuz bir M'den Mithril kolluğu sattık arkadaşlar. yüz yirmi, yüz yirmi M almıştık bunu. on bir M bir kazancımız var bu item'dan. Pazara yüz on beş M'den koymuştuk E E'yi. Biri çekmiş. yüz on M bize geldi. doksan beş M almıştık. on beş M oradan bir karımız var. Artı artı altı Mithril de satılmış. altmış üç M oradan para geldi. Bunu e, elli beşe mi almıştık? Yok, bunu elli yediye elli sekize falan almıştık. Buradan bir beş M karımız var. Diğerinden on beş M. Şu anda yirmi M karla devam ediyoruz videoya.
Arkadaşlar yüz on M beş, yüz, yüz on beş M'den iki tane artı altı mitril parça aldık. Arkadaşlar mitril seti satıyoruz. Şu şekilde artı altı. Ee, üç yüz kırk M'den almıştık. üç yüz doksan beşe satıyoruz. Güzel bir, bayağı bir kazancımız var bu setten. Hayırlı uğurlu olsun From Underground'a. Hayırlı uğurlu olsun. Beyler pazardan artı altı mitril kolluğu çekmiş arkadaş. altmış dört buçuk M oradan geldi. Bir de Shell'in bir tanesini sattık. altmış, yirmi beş M de oradan geldi. Ya buradan trade'le, e, satamadık. Pazardan çekmiş, öyle ara bir bilgi vereyim dedim. Tanesinden muhtemelen, ya toplam daha doğrusu muhtemelen böyle yedi sekiz M falan kazandık. Çünkü mitrilleri, e, iki tane almıştık. Shell'leri de dört parça almıştık. O yüzden birim hesabı yapamıyoruz bu tarz olaylarda. Arkadaşlar şu anda seksen iki M'den, e, göğüslüğü vereceğiz. Bunu seksen altı M'e pazara koymuştuk. Vergi falan düşünce zaten, e, seksen dörde falan geliyor. Tam hesaplamadım ama. E, seksen ikiden trade'e bıraktık. seksen ikiden sattık bir parçayı. Kaldı. İki parçamız kaldı. Donluk ve L K B'miz kaldı şimdilik. Arkadaşlar şu an seksen M'den, e, Ron'un diğer parçasını da satıyorum. Bunu da ya ikisini toplam, e, artı şey almıştık. Lich King almıştık. iki yüz on beşe almıştık. Zaten yani yüz altmış M oradan çıktı. seksen seksen yüz altmış oradan geldi. Hatta seksen bire satmıştık. yüz altmış bir geldi. Bir de Lich King var. O da en az bir yetmiş M falan gider diye düşünüyorum. Yani bakalım bir on on beş M falan kazanırız herhalde. Arkadaşlar altmış beş M'den artı yedi Voy'umuzu satıyoruz. Bunu, e, altmış M almıştık sanırım. Buradan bir beş M karımız var. altmış ya da elli beşe almıştık. Tam emin değilim ama minimum beş M karımız var yani. Arkadaşlar aynı arkadaştan üç yüz kırk M'e şu şekilde artı altı mitril set alıyoruz. Hepsi dex basılı, hiçbir sıkıntısı yok. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüz yetmiş M'den aldığımız şartı altı yüz on beş M'e veriyoruz. kırk beş M'lik bir kazancımız var. Güzel kazandık, yalan yok. Ee, alana da satana da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar doksan M'den Emir'in tanesini veriyorum arkadaşlar. Şu, şu şekilde tanesinden on M, e, kazandım. Yani bir tanesinden. Diğeri ne kadara gider bilmiyorum. Zaten siz görürsünüz. Arkadaşlar Emir'in diğerini doksan M'den satıyoruz. İkisini de seksenden almıştık. İkisini de doksana sattık. yirmi M bir kazancımız var. Arkadaşlar otuz M'den Leykan Staff'ı satıyoruz. Şu şekilde bunu da, e, yirmi M almıştık. on M güzel bir karımız oldu.
Beşinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Yani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. E, dislike atabilirsiniz. Önemli değil. Burada ben bu şekilde sizin görüşünüzü görüyorum. Yani benim için önemli dislike ya da like atmanız, ama like atarsanız tabii ki daha güzel olur. Kanala abone olmayanlar için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yakında bir çekiliş yapacağım. Bir ufak bir şey var, onu bekliyorum. O olduktan sonra e, çekilişimizi yapacağız. Abonelere özel. Neyse, bu bölüm böyleydi. Item vermek isteyenler olursa eğer aranızdan oyun içi Osman Kozar'a P M atabilir. YouTube'daki e, nickimle aynı. Ben benden alır mısın diye iki tane çarım, ikinci çarım var. Ona çok bakamıyorum. O karakteri P M atmazsanız daha iyi olur. Ya bu, bu, bu karakter atarsanız daha verimli olur. Daha olabildiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bir de geceleri P M atmazsanız <laughs> iyi olur. Böyle sabaha doğru dört, beş, altıda falan P M'ler geliyor. Hani sabah kalktığımda böyle onda falan kalkıyorum. Ben cevap veriyorum. Hani genelde oyundan çıkmış oluyorlar. Yani gecenin bir vakti de P M atmayın <laughs> yani beyler. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada beş saat saturasında e, yüz like istemiştim. üç yüz like gelmiş. Ona da on saat çekeceğiz. Tabi yerse. Yani mecbur yiyecek. Çünkü bir söz verdik. Tutmak lazım. Bu şekilde beyler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. E, çekmemi istediğiniz herhangi bir farm slotu falan varsa da yorumda belirtirseniz iyi olur. Bu kanal çoğu YouTube kanalına özel, sadece pazar videosu atılmıyor bu kanalda. Farm videoları da geliyor, haberiniz olsun. Yani zaten biliyorsunuz. Neyse, çekmemi istediğiniz slot falan varsa kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.